Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Kırsal Turizm ve Kalkınma dersimizin sekizinci ve son ünitesi olan Kırsal Turizmin Pazarlanması. Geçtiğimiz yedi ünitede işte kırsal turizmin ne olduğunu, kırsal kalkınmanın ne olduğunu, kalkınmanın neler olduğunu, planlı dönemlerde ülkemiz açısından, Türkiye açısından nasıl bir yöntemin izlendiği ya da işte ne, ne kadar önem verildiği, işte bu tarih itibariyle işte altmışlı yıllardan, özellikle yetmişli yıllardan sonra nasıl planlamalar yapıldığı e, ve bunun neden önemli olduğu ile ilgili açıklamalarda bulunduk ve dünyada da örneklerini e, verdik. Ee, özellikle işte Fransa'da, Japonya'da e, ve diğer ülkelerde ciddi anlamda bu kırsal kalkınma ile ilgili hem gelir elde etmek amacıyla, yerel halka gelir elde edilmesi amacıyla hem de kırsal bölgenin e, korunması, biyoçeşitliliğin korunması adına e, bu önemli olduğu konusunda e, anlattık. Kitabınızda zaten bunların hepsi çok detaylıca var. Bunları anlatırken, yani bunları çalışırken ünite sonundaki sorularınıza da, işte açık öğretim tarafından verilen sorulara da yani bakarak biraz daha pekiştireceğinizi zannediyorum. Bu son ünitemizde de tabii ki her üründe olduğu gibi, her işletmede olduğu gibi e, ürünün tanıtılması, pazarlanması gerekiyor. Bir şekilde doğru şekilde pazarlanması gerekiyor. Çünkü insanlar artık e, turizm biliyorsunuz, e, turizm hareketleri ya da bu kırsal turizmle ilgili faaliyetler, e, hobiye dayalı çeşitler geçmiş derslerde gördük. Dolayısıyla insanlar hobilerini gerçekleştirmek, boş zamanlarını e, bunları aktardıkları için doğru kararı vermek istiyor tüketici. E, bunun için de pazarlama, e, yani işletme açısından ürünlerin ya da e, bölge açısından ürünlerin nasıl pazarlanacağı, nasıl tanıtılacağı önemli. Bu konuda da e, dikkat edilmesi gerekiyor. Bu ünitemizde de bu tarz e, konulara değineceğiz. İşte kırsal turizm pazarlaması ile ilgili kavramsal çerçeve, kırsal turizmde pazarlama süreci ve pazarlama stratejilerini ifade edebilme, kırsal turizm pazarlamasında işte yeni eğilimler nelermiş onlarla ilgili konular var bu sekizinci ünitenin kapsamında. Bunlarla ilgili size böyle hatırlatmalar, tiyolar vereceğim. Detay çalışma gene size ait arkadaşlar. Dünya genelinde yirmi birinci yüzyılın başlarından itibaren turizmin geleceğini belirleyen köklü değişimler yaşanmaktadır. Bu değişimlerden biri de doğal yaşam ve kırsal kalkınma sürecine önem veren ülkelerde gelişen kırsal turizm olgusudur. Bir ülkeye yönelik turist akımına neden olan çekiciliklerin başında kırsal bölgelerin doğal ve kültürel değerleri yer almaktadır.
Kırsal turizm güneşe ve güzel havalara bağlı olmadığından, yani on iki ay yapılabilen bir turizm çeşidi olduğundan bununla ilgili pazarlama, tanıtım, işletme, ürün farklılıkları olacak. Bu da ayrı bir çekicilik getiriyor bu kırsal turizm çeşidine. on iki ay sadece işte yazın değil, sadece kışın değil, on iki ay boyunca yapılabiliyor. Kişiye özel, gruplara özel bir çeşit turizm çeşidi, kırsal turizm. Arzın önemsel, dönemselliğe bağlı olmaması, yani biliyorsunuz arz dönemsel dönem itibariyle değil, her dönemde, her koşulda yapılabilen, sunulabilen bir kavram. Konaklama tesislerinin ve altyapının daha verimli olarak kullanılmasını sağlamaktadır. Ülkemizde e, çok değerli kaynaklara sahip kırsal bölgelerin pek çoğu yeterli tanıtım ve pazarlama faaliyetleri gerçekleştiremediği için turizm pazarında yeteri kadar tanınmamakta ve hak ettiği düzeyde gelişememekte. E, bu doğrultuda da kırsal turizmin pazarlanması konusu önem e, taşımaktadır. Tabii burada bölgenin e, sürdürülebilirliğinin bozulmaması şartıyla arkadaşlar, bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Çünkü şöyle artık bakıyoruz, bu pandemiden sonra insanların kırsala olan ilgisi biraz daha arttı. Dolayısıyla tarım alanlarının önemi arttı. Ama bu arada e, tarım alanlarına sahip e, kişiler e, dolayısıyla e, daha gelir elde etmek, daha iyi bir gelir elde etmek için bu, bulundukları arazileri hobi bahçesi olarak kiralamakta. Atıyorum yirmi dönüm arazisi varsa bunu parselleyip parsel parsel satıyor. Tamam, kısa dönemde onun kişiye gelir getiriyor. Kooperatif hissesi anlamında satıyor ama asla o tapuya sahip olamıyorsunuz. Ama uzun dönemde e, o yirmi dönümlük araziden elde edilen buğday ya da herhangi bir tarım ürünü e, olmayacak anlamına geliyor. Bu da e, insanlık için e, ne olabilir? Üzücü, gıdaların e, tükenmesi olabilir. Dolayısıyla hani bu pazarlanırken e, bunların göz ardı edilmemesi gerekiyor. Eğer sizler de böyle bir pazarlama, böyle bir e, araziye sahipseniz hani e, sonunu, torunları düşünmek gerekiyor. Bundan sonraki nesille düşünmek gerekiyor diye ben kendimce ayrıca bir dipnot da vereyim. Bilindiği gibi pazarlamanın temel amacı pek çok firma ve ürün arasında müşterinin bizim hizmetimizi satın alması konusunda onu ikna etmek ve belli müşteri kitlesi yaratabilmektir. Müşteri sadece ürün için ödeme yapmamakta, aynı zamanda istek ve ihtiyaçlarını da tatmin etmek istemektedir. Yani biraz önce de bahsettiğim gibi işte bu bunları yaparken, bu istekleri tatmin etmek için bir takım kararlar alırken aynı zamanda denetimin de olması gerekiyor. E, çevrenin hangi ürüne e, sahip olduğu ve bu ürünün ne ölçüde, ne kadar e, kısıtlı bir şekilde verileceği ya da ne kadar bol bir şekilde verileceği ile ilgili bir kararın da verilmesi gerekiyor. Ki sonuçta e, işletme sahibi ya da arazi sahibi gelir elde edeyim derken e, biraz önce de söylediğim gibi kaynaklar tükenmesin. E, tatillerini kırsal alanlarda kırsal mirası deneyimleyerek geçiren e, ve kırsal yaşamdan hoşlanan insanların gerçekleştirdiği e, turizm türü olarak tanımlanan kırsal turizm, tarımsal ve yerel değerlerle iç içe bulunarak hoşça vakit geçirmek isteyen turistlere beklentileri doğrultusunda konaklama, yiyecek, içecek ve diğer hizmetleri sunan küçük ölçekli işletmelerin yer aldığı küçük ölçekli yerleşim yerlerinde gerçekleştirilen faaliyetlerdir. Bunu daha önce de söylemiştik zaten. E, tüm, tüm turizm türlerinde olduğu gibi kırsal turizmde de pazarlama teorisinden yararlanmak gerekmektedir. Pazarlama, bir hedef pazarın ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik müşteriler için değer keşfetme, yaratma, sunma, bilim ve e, yaratma, sunma ve bilim sanatıdır. Her yıl başta ülkelerin turizm örgütleri olmak üzere uluslararası potansiyel ziyaretçilere yönelik turizm alanında reklam ve tanıtım için milyonlarca dolar harcama yapılmaktadır. Bölgeler, bölgesel tanıtım kampanyaları, reklamlar ya da sloganlar çerçevesinde oluşturulmakta ve bu yolla gerçekleştirilen tanıtım faaliyetleri gelen turist sayısı üzerinde olumlu etki yaratmaktadır. Kırsal turizm pazarlaması, kırsal alanlarda turizm gelişimi için pazarlama işlevlerinin planlanması ve uygulaması olarak tanımlanmaktadır. Kırsal pazarlama, kırsal destinasyonları ziyaret etmek isteyen müşterilere ulaşmayı, ihtiyaçlarını ve isteklerini anlamayı, gereksinimlerini karşılamak için mal ve hizmet tedarikini, müşteri memnuniyetini ve tekrar satın almayı sağlayan satış sonrası hizmetlerin gerçekleştirilmesini içermekte. Ee, turizm bir hizmet sektörü olduğu için pazarlama karması da hizmetlere özgü olarak geliştirilen yedi P açısından değerlendirilmektedir. Hizmet pazarlamasını yedi P'si olarak adlandırılan pazarlama karması bir işletmenin toplam pazarlama çabasını ve arzını tam, temsil eder. Bunlar nedir? Ee, ürün, fiyat, e, dağıtım, tutundurma, insan, fiziksel kanıtlar ve süreçlerdir. Kırsal e, turizm pazarlamacıları e, Kırsal turizmde e, pazarlama karmasına baktığımızda kırsal turizm pazarlamacıları ürünlerini hedef pazarın ihtiyaç ve beklentileriyle uyumlaştırmak ve satış yapabilmek için uygun bir karma oluşturmak zorundadır. Sadece somut mallar için değil, aynı zamanda yürüyüş yani trekking, bisiklet, binicilik, tırmanma, çiftlik ziyaretleri, yerel yemekleri tatma, avcılık ve balıkçılık, edebi festivaller, kuş gözlem ve koruma faaliyetleri gibi kırsal alanlarda yer alan hizmetler içinde kaynakların optimum kullanımını sağlamak ve daha iyi pazarlama sonucu elde etmek amacıyla pazarlama karması unsurlarının uyumlaştırılması e, önemlidir. İşte biraz önceki yedi P'nin birbirleriyle uyumlu olması gerekir. E, ürüne baktığımızda e, turistik ürün tüketim isteği uyandıran doğal, kültürel e, ve sosyal verilerin bu isteği artıracak hizmet ve faaliyetlerle birlikte değerlendirilmesi sonucunda oluşan bir karma e, üründür. Kırsal turizm ürünleri, geleneksel e, kırsal turizm ürünleri ve modern kırsal turizm ürünleri e, olarak sınıflandırılmaktadır. Geleneksel e, kırsal turizm ürünleri ve deneyimleri arasında yürüyüş, macera sporları, binicilik, balık tutma, kürek, kırsal alan festivalleri, kuş gözlemciliği, koruma faaliyetleri gibi. Modern kırsal turizm ürünleri ise yeşil turizm veya ekoturizm, e, tarım turizmi, çiftlik turizmi, kültür turizmi, şarap turizmi ve zeytin turizmi gibi farklı ürün e, türlerini içerir. Bu zeytin turizminde arkadaşlar ben şimdi o çok hoşuma gittiği için hep bu örneği, örneği değil de bunu paylaşıyorum size. Mesela bu e, Ayvalık tarafında ve Milas tarafında e, zeytin e, şeyleri var, zeytinlikler var ve bu zeytinliklerin içinde e, çok güzel butik otel tarzı e, yöreye uygun e, o zeytinliklerin ambiyansına uygun yapılar yapılmış ve bunların içinde e, işte yoga, trekking, e, konaklama gibi hizmetlerin yanında aynı zamanda eğer zeytin toplama mevsimindeyseniz de zeytin toplamaya e, katkıda bulunarak kendi zeytinizi orada hem yaptırıyorsunuz hem de zeytinyağınızı çıkarttırıyorsunuz. Soğuk sıkım, işte asidi son derece düşük. Ee, çok hoşuma gitmişti. Sizlerle de paylaşmak isterim. Eğer Türkiye'ye gelirseniz ya da sizin ülkenizde hani bilemiyorum bu tarz e, bitki örtüsü nasıl. E, böyle bir deneyim de çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Çok da keyifli. Hem spor yapıyorsunuz hem kendi e, hobilerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Hem e, yani e, Bir doping alarak oradan uzaklaşmış oluyorsunuz, tavsiye ederim. Kırsal turizm faaliyetlerinin yapıldığı yerlerde çeşitlidir ve bu çiftlikler, su yolları, kırsal e, sahil şeridi, kırsal kasabalar, pazar kasabaları ve köylere, tarihi evler, arkeolojik alanlar, bahçeler, göller, ormanlık alanlar, dağlar, milli parklar, vahşi yaşam habitatları gibi farklı mekanları da içerir modern kırsal e, turizm ürünleri. Kırsal alanlarda gerçekleştirilebilen bazı turizm türleri ve ilişkili motivasyonlar e, var. Bunlar kırsal alanlarda işte kültür turizminde ne var? Otantiklik, benzersizlik, sosyal ilişki kurma, yenilik ve eğitim. Festival turizminde de otantiklik, farkındaysanız kültürle ikisinin ortak özellikleri, heyecan ve kaçış. Miras turizmi, çevre, ortam, farkındalık, otantiklik, keşfetme ve eğitim. Macera turizmi dediğimizde risk arayışı, kendini keşfetme, kendini gerçekleştirme, doğa ile e, ilişki kurma, sosyal ilişki kurma, spor turizmi, geliştirilmiş fiziksel mutluluk, sosyal ilişki kurma, çiftlik turizmi, doğal ve kırsal alanlarla buluşma, sosyal ilişki kurma ve keşfetme gibi e, özellikleri var. E, kırsal turizm içindeki yer alan turizm çeşitlerinin. Kırsal alanlar heterojendir. Yani bir önceki slaytta biraz önce söylediğim gibi bu heterojen yapı kırsal alanlarda pek çok turizm ürününün gerçekleştirilmesine fırsat tanımaktadır. Kırsal turizm bu anlamda bütünleştirici bir özelliğe de sahiptir. Ve kırsal alanların ortak özelliklerinden dolayı da çoğu insanın çalışma zamanlarının çiftliklerde geçirdiği e, tarlalar, meralar, orman, e, su, dağ ve çöl yerleri olmalıdır. Yani insanlar burada e, hem çalışıyor hem keyif alıyor. E, yani o ruhunun tazelemenin top noktasına ulaşıyor diyebiliriz bu buralarda. E, kentsel turistler e, kırsal alanlarda alanlara genellikle kent karmaşasından uzak, eski yaşam biçimlerini yansıtan, otantik ve nostaljik hissedebilecekleri bir yer olarak görmektedirler. Bu nedenle kırsal alanlar ziyaretçilerin huzur, basitlik ve özgürlüğün tadını çıkarabileceği stresli kent yaşamı mükemmel bir alternatif olarak da kabul ediliyorlar. Kırsal turizm ürünleri ziyaretçiler için yerelliği, özgünlüğü ve çekici deneyimleri nedeniyle benzersizdir. Kırsal turizmin her turistik üründe olduğu gibi ancak yardımcı turistik ürünlerin iyi bir şekilde oluşturulması ve yönetilmesiyle yeterli çekiciliğe ulaşacağı da aşikardır.
E, diğer yedi P'den bir tanesi de fiyat. E, fiyat tabii ki her üründe olduğu gibi, yani bu zorunlu tüketim mallarımıza, yani günlük yaşamımızda da alışveriş yaparken, bir tatile çıkarken ya da lüks bir tüketimi alırken, işte araba alırken, diğer işte buzdolabı, çamaşır makinesi alırken, yani herhangi bir e, satın almada fiyat tabii ki e, tüketici için en önemli unsurlardan bir tanesi. Dolayısıyla pazarlamanın yedi P'lerinden bir tanesinin en önemlilerinden bir tanesi olması çok doğal. Fiyat bir mal ya da hizmetin parasal değeri olarak tanımlanmakta. Değer ölçüsü bu ürünün fiyatıdır. Pazarlamada algılanan değer bir müşterinin bir ürünün ya da işte mal ya da hizmet olabilir bu. Ürünün faydalarını ve maliyetlerini diğer alternatiflerle kıyaslaması, değerlendirmesi ve aradaki farkla ifade edilir. Özellikle müşteriler rakiplerin sunduğu avantajlara kıyasla ürünlerin faydalarının kendilerine sağlayacağı avantajları değerlendirirler. Kırsal turizm işletmeleri de sundukları mal ve hizmetler için müşteriye ek bir değer ve işletmeye de yeterli bir gelir sağlayan bir fiyat oluştur, oluşturulmalıdır kendisine göre. Kırsal turizm işletmelerinin talep seviyesini yaratma ve arttırma güçleri vardır. En güçlü araçları fiyattır. Örneğin özellikle düşük sezon dönemlerinde çok düşük fiyatlarla ekstra talep oluşturabilir veya e, talep teşvik edebilir. Aynı zamanda yüksek sezon dönemleri ya da daha fazla seyahat edilen hafta sonu gibi günlerde de dalgalanmaları azaltmak için yüksek fiyatlar sunabilirler. Yani bu turizmin her döneminde, özellikle bayram dönemlerinde, işte resmi tatil dönemlerinde, hafta sonlarında ne yapabilir? Fiyatlarda bir artış, dalgalanma olabilir. Daha sonraki daha düşük sezonlara doğru ya da daha düşük olacağını hafta içi gibi günlerde fiyatlar biraz daha düşük olabilir. Dağıtıma baktığımızda yedi P'den pazarlama biliminde dağıtım bir mal ya da hizmetin üretildiği yerden tüketildiği yere götürülmesi için gerekli tüm çabalar olarak kabul edilir. Dağıtım kanalı ise bir mal ya da hizmetin üreticiden tüketiciye doğru izlediği yoldur. Turistik tüketicilerle e, üreticilerle tüketiciler arasındaki ilişki dağıtım sistemi olarak bilinmektedir. Kırsal turizm işletmeleri müşterilerine hizmetlerini müşterilerine doğrudan pazarlayabildikleri e, gibi dolaylı olarak da ne yapmakta, pazarlayabilmektedirler. Yani e, mesela bir dağıtım kanalında müşterinin e, otobüsle, seyahat acentası aracılığıyla bir yerden bir yere ta- taşınması, hani böyle bir örnekler, hani aklınıza takılan varsa böyle bir şey olabilir. Ama tabii daha e, sanayi işletmelerinde bu biraz daha farklı. İşte kamyonlarla, işte gemiyle e, ya da ne bileyim trenle yüklerin taşınması bir yerden bir yere nakil gibi düşünülebilir. Ama turizmde bu biraz daha e, farklı.
Kırsal turizm hizmetlerinde hizmeti sunan işletme, destinasyon ile kırsal turist arasındaki ilişki dağıtım sistemi olarak düşünülebilir. Hani bunu bir seyahat ajantasında da gibi düşünebilirsiniz. Kırsal turistlerin kırsal turizm hizmetlerinden doğrudan kendilerine yararlanmaları şeklinde gerçekleşen bir dağıtım, doğrudan dağıtım sistemini ifade eder. Ee, örneğin bir turist kırsal turizm işletmesi rezervasyonunu doğrudan kendisi temasa geçerek de yapabilir. Artık günümüzde e, gerçekten e, eğer işletme, gidilecek işletme kendisini e, belli bir sistemin içinde bulundurmuşsa ne yapabilir? E, o sistemden o alan bulunabilir. Tutundurmaya baktığımızda bilindiği gibi turizm işletmeleri için tutundurma, e, turistik ürünün e, turizm piyasasında talep edilmesini sağlamak için turistik tüketicilerin ikna edilmesine yönelik iletişim çabalarını ifade etmektedir. Tutundurma, kırsal turizm işletmeleri için müşterileriyle aralarında kurdukları iletişimdir. E, turizm alanında gerçekleştirilen tutundurma faaliyetleri, turizme katılmak için henüz karar vermemiş veya kararını belli bir destinasyona yönelik olarak belirlememiş potansiyel ziyaretçileri belli bir bölgeye yönlendirmek ya da yöneltmek amacıyla gerçekleştirilmektedir. E, kırsal e, turizm işletmelerinin sunduğu ürünlerin pazar ihtiyaçlarına uyması için pazar belirlendikten, çeşitli motivasyonlar analiz edildikten sonra hedef pazardaki tüketicileri çekmenin yöntemlerinden olan tutundurma uygulamalarına başlanır. E, kırsal turizm işletmelerinin tutundurma faaliyetlerinin amacı gelir ve karları arttırmaktır. Bunu başarabilmek için de bir kırsal turizm işletmesi hedef pazarındaki müşterileri bilgilendirme, ikna etme ve hatırlatma faaliyetlerinde gerçekleştirmelidir. Tabii ki insan tüm şeyde, özellikle turizm sektöründe insan faktörü çok önemli. Hem çalışanlar hem müşteriler açısından insan faktörü karşı karşıya. Ee, kırsal turizm işletmelerinde yoğun kişisel ve deneyimsel ilişkiler yöneticiler için önemli sorumluluklar yaratmaktadır. Çünkü iş görenlerin motivasyon, iletişim ve disiplinli çalışma davranışları ziyaretçi deneyimini diğer pek çok hizmet işletmesi çalışanlarından daha çok etkilemektedir. Bir restoranda eksekutif e, şef e, iş görenleri yönetir. Ancak konuk tarafından deneyimlenen nihai ürün yiyecektir. Eğer şef kötü bir gün geçiriyorsa müşteriler büyük ihtimalle bunu fark etmeyecektir. Yani sonuçta neye bakacaktır? E, yemeğine bakacaktır.
İşte bunun aksine bir misafir patronu ile çatışan, motive olmamış ya da iş durumundan memnun olmayan bir personel tarafından hizmet alıyorsa bu hizmet sırasında hissedilecektir. Mutlu, özenli, dengeli ve de- deneyimli çalışanlar ise müşteriler için değerli bir deneyim yaratabileceklerdir. Personel mutsuz, stresli ya da özensiz olduğunda misafir deneyimi de olumsuz sonuçlanacaktır. Personelin yetenek ve deneyimi dikkate alınarak mutlu, özenli ve işini seven personeli işe almak, eğitmek, elde tutmak iyi bir yönetim ve liderlik gerektirir. Pazarlama sürecine baktığımızda kırsal e, turizmde, kırsal turizm hizmetleri pazarlaması kapsamında işletmelerin yerine getirmek zorunda oldukları görevleri var e, tabii ki. Bu görevlerin başarıyla tamamlanmasını sağlayacak temel unsur ve plan ise pazarlama süreci aşamalarıdır. E, kırsal turizm işletmesi ya da destinasyonun yapısı, özellikleri, ürünleri farklı olmasına rağmen uygulamada pazarlama sürecinin aşamaları aşağı yukarı benzerlik göstermektedir. Ve geleneksel olarak kırsal turizmde pazarlama süreci yedi temel aşamadan oluşmaktadır. Bunlar pazarlama araştırması ve veri taban analizi, hedef pazarın seçimi, ürünün planlanması ve formülasyonu. Eğer mesela bir restoransa işte menüdeki yemeklerin reçetesi çok önemli. Dolayısıyla bunların ne zaman hangi öğünde verileceği ve menünün ne olacağının ile ilgili bir formül ya da işte reçetenin yapılması gerekiyor. Fiyatlandırma politikası ve değer yaratma, dağıtım, tanıtım ve sonuçların analizi. Yani artık bu sonuçların analizinde ürün o piyasaya çıktıktan sonra e, dönütler mutlaka olacaktır. Ya da dönütlerin olması için bir takım çalışmalar, işte anket gibi, e, yüz yüze konuşma gibi. Dolayısıyla böyle bir e, unsur sonucunda e, analizler yapılıp işletmenin e, bütün e, verileri analiz edilip başarısı gözden geçirilir. Kırsal turizm alanında pazarlama stratejileri şu hususlara odaklanmalıdır. Pazardaki rekabetçiler, pazarın bölümleri ve bunların ötesinde fiziksel, kültürel ve sosyal çevreyi kapsayacak şekilde gelişme trendleri incelenmelidir. Mevcut ve potansiyel müşterilerle ilgili detaylı bilgilere dayalı olarak onların tepkileri ve beklentileri belirlenmelidir. Kısa dönemde ziyaretçi gereksinimlerini karşılayacak ve gelir yaratacak, uzun dönemde ise kaynakların sürdürülebilirliğini sağlayacak bir denge gözetilmelidir. Kırsal turistik faaliyetlerin mal ve hizmetleri sağlayanlara uygunluğundan çok müşteri gruplarının ve pazar bölümlerinin gereksinimlerine uygunluğu dikkate alınmalıdır.
Kırsal turizmde pazarlama faaliyetleri bilinçli, yerel kültüre ve çevreye saygılı ve ahlaki sorumluluğa sahip olmalıdır. Şimdi kırsal turizm pazarlanmasında yeni eğilimlere baktığımızda günümüzde potansiyel turistler fiyatlar ve değer konusunda daha fazla bilgi sahibidir ve para harcamak istemektedir. Son yıllarda kırsal destinasyonlara yönelik hizmetlerin pazarlanmasında farklı yöntemlerin ön plana çıkması, markalaşma, pazarlama araştırmaları, niş ürünlerin yaratılması ve tutundurma ile ilgili pazarlama stratejilerinin kullanılmasında büyük fırsatlar e, sağlamaktadır. Ancak kırsal turizm işletmelerinden bahsederken dikkate alınması gereken bazı gerekçeler vardır ger- ya da gerçekler vardır. Başarılı kırsal turizm işletmelerine yönelik birçok örnek olmasına rağmen bu işletmeler küçük bir insan sermayesi ve sınırlı kapasiteleriyle izole edilmiş bölgelerde konumlanmış olmaları gibi çok sayıda ortak zorluklarla da karşı karşıyadırlar. Dolayısıyla hani beklenti, bunlardan beklenti çok üst düzeyde değil. Ortamın deneyimlenmesi ya da ortamdan zevk alma gibi bir unsuru yol açılabilir. Bazı durumlarda kırsal turizm işletmeleri yanlış büyüklükte, yani çok küçük, yanlış modelde çok yeni veya yanlış konumda çok uzak olabilirler. Gözlemlenen pek çok soruna rağmen piyasada ve taleplerde her geçen gün değişimler yaşanmaktadır. Kırsal ürünlerle ilgilenenlerin sayısı her geçen gün artmaktadır ve kırsal turizm işletmelerinin pazarları anlamaları, tanımlamaları ve özellikle yeni talepler için niş ürünler geliştirmeleri oldukça önemlidir. Zaten yapısı gereği pek çok kırsal turizm işletmesi niş işletmelerdir. Arkadaşlar, benim bugünkü anlatacaklarım böyle. Böylelikle son ünitemizi anlatmış oldum. Sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa benim yani özelden her zaman mailimle ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Türkiye'den selamlar ve sevgiler diyorum ve iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.